Suriye, coğrafyanın karanlığa teslimiyeti ve bölgesel düğümler. Ortadoğu'nun tarihi, medeniyetlerin beşiği olmanın yanı sıra bitmek bilmeyen çatışmalar ve emperyalist müdahalelerle şekillenmiştir. Ancak bu tarih hiçbir zaman Suriye'de olduğu kadar trajik bir boyut kazanmamıştır. iki bin on birde halk ayaklanması olarak başlayan süreç, kısa sürede küresel ve bölgesel güçlerin çıkar çatışmalarının merkezine dönüştü. Bugün Suriye, vekalet savaşlarının ve emperyalist stratejilerin kurbanı bir coğrafya olarak kan kaybetmeye devam ederken, son gelişmelerle birlikte çok daha karanlık bir geleceğe doğru sürüklenmektedir. Bu yazıda Esad yönetiminin çöküşü sonrası Suriye'de ortaya çıkan yeni düzeni ve bunun bölgesel etkilerini analiz edeceğiz. H T Ş yönetiminde Yeni Suriye. iki bin on birde başlayan iç savaş sürecinde merkezi otoriteyi temsil eden Esad yönetimi, İran ve Rusya'nın desteğiyle yıllarca direndi. Ancak bu destek son süreçte Batı'nın dolaylı desteklediği cihatçı grupların bir araya gelmesiyle boşa çıktı. H T Ş, Heyet Tahrir eş-Şam, El Kaide kökenli radikal bir selefi, cihatçı çatı örgütü olarak farklı cihatçı grupları bünyesinde toplamış ve yıllarca Suriye'nin kuzeyinde etkinliğini artırmıştır. H T Ş, yalnızca Suriye halkını değil, sivil toplum üyelerini ve azınlıkları hedef alan katliamlarıyla dikkat çekmiş ve nihayet Esad rejimini devirerek tüm ülkeyi kontrol altına almıştır. Suriye, artık Taliban'ın Afganistan'daki yönetimine benzer şekilde H T Ş'nin radikal ideolojisiyle şekilleniyor. Bu yeni düzen sadece Suriye halkı için değil, bölgedeki tüm ülkeler için büyük bir tehdit oluşturuyor. Şeriat temelli bir yönetim ilan eden H T Ş, azınlık gruplara karşı sert yaptırımlar ve mezhepsel ayrımcılık politikaları ile adeta yeni bir kaos dönemi başlattı. Türkiye, tehditlerin gölgesinde bir ülke. Esad yönetiminin düşüşü, Türkiye açısından kritik bir güvenlik sorununa yol açtı. Suriye'nin kuzeyinde H T Ş'nin kontrolü sağlaması, Türkiye'nin sınır komşusu olarak radikal bir selefi terör örgütüyle yüz yüze kalmasına neden oldu. Bunun yanında doğrudan A B D tarafından desteklenen Y P G'nin, P K K'nın Suriye uzantısı olarak Suriye'nin doğusunda güçlenmesi, Türkiye'nin sınır güvenliğini daha da karmaşık hale getirdi. Türkiye için bu yeni tablo iki büyük tehdit anlamına geliyor. bir. H T Ş'nin yükselişi. Radikal ideolojileriyle Türkiye sınırına yakın bölgelerde etkin olan H T Ş, sivil insanları katleden ve sınır ötesi güvenlik riskleri yaratan yapısıyla ciddi bir tehlike arz ediyor. H T Ş'nin varlığı, Türkiye'nin güney sınırlarında kalıcı bir istikrarsızlık kaynağı yaratmaktadır.
iki. Y P G P K K tehdidi. A B D'nin desteklediği Y P G, P K K'nın Suriye uzantısı olarak Suriye'nin doğusunda fiili bir yönetim oluşturmuş durumda. Türkiye, bu durumu kendi sınır güvenliğine ve ulusal bütünlüğüne yönelik bir tehdit olarak değerlendirmektedir. Bu iki yapı arasında kalan Türkiye, NATO müttefikleriyle ilişkilerinde de ciddi zorluklarla karşı karşıya. A B D'nin Y P G'ye desteği, Türkiye'nin ittifak içerisindeki pozisyonunu sorgularken, H T Ş ile başa çıkma konusunda uluslararası toplumun yetersizliği, bölgedeki yalnızlaşmayı derinleştiriyor. Bölgesel ve küresel düğümler. H T Ş'nin Suriye'de iktidara gelmesi, İran ve Rusya'nın bölgedeki stratejilerini de zora soktu. İran, Şii ekseninin Suriye'deki varlığını kaybetmiş durumda ve bu durum bölgedeki mezhepsel gerilimleri daha da artırabilir. Rusya ise Esad yönetiminin çöküşüyle birlikte Doğu Akdeniz'deki jeopolitik etkisini büyük ölçüde kaybetti. A B D açısından bakıldığında Y P G'nin varlığı bölgedeki stratejik hedeflerini sürdürmek için bir avantaj sunuyor. Ancak H T Ş'nin yükselişi, Batı'nın bölgedeki cihatçı grupları destekleme stratejisinin geri teptiğini gösteriyor. Barış ve istikrar mümkün mü? Suriye'nin yeniden birleştirilmesi ve istikrara kavuşması artık çok daha zor bir hale gelmiştir. H T Ş'nin ideolojik duruşu ve mezhepsel ayrımcılığı toplumsal uzlaşıyı imkansız kılmaktadır. Yeni bir anayasa veya kapsayıcı bir siyasi çözüm ihtimali H T Ş yönetimi altında gerçekçi değildir. Bölgesel aktörlerin işbirliği de mevcut tablo karşısında oldukça karmaşıktır. Türkiye, İran ve Arap ülkeleri arasında sağlanacak bir uzlaşı, bölgesel barış için kritik olsa da H T Ş'nin varlığı bu işbirliğini daha da zorlaştırmaktadır. Sonuç, derinleşen karanlık. Suriye, emperyalist güçlerin yıkıcı planlarının bir ürünü olarak bugün H T Ş gibi radikal bir terör örgütünün kontrolüne girmiştir. Bu durum sadece Suriye'nin değil, Türkiye ve bölgedeki diğer ülkelerin güvenliği için de büyük bir tehdittir. Türkiye, artık sınır komşusu olarak hem H T Ş hem de Y P G, P K K gibi iki radikal terör örgütü gibi yapıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu karanlık tablo, bölgesel barışın ancak uzun vadeli ve çok boyutlu stratejilerle sağlanabileceğini göstermektedir. Suriye'nin yeniden inşası ve bölgesel istikrar, uluslararası toplumun daha etkin ve samimi müdahalelerini gerektirmektedir. Ancak mevcut şartlar, bu vizyonun gerçekleşmesinin oldukça uzun bir zaman alacağını ortaya koymaktadır.